Nereye gidiyorsunuz anneciğim?
Parka gidiyoruz oynamaya.
Çocuklar. Çabuk gelin, tamam mı? Bak düşmeyin. Bir yerinizi incitmeyin, tamam mı anneciğim? Hadi görüşürüz. Çocuklar da gitti. Artık abur cuburları ben yiyeyim. Evet, abur cuburlar bana kaldı. Geçeyim buraya oturayım bari. Hah. Ay çocuklar geldi herhalde ya. Bir bakayım. Ay çocuklar geldi herhalde. Ay. Ay ne oldu ki? Aa ne oldu anneciğim? Ne oldu senin koluna? Senin kafana ne oldu?
Kafamı vurdum.
Geç anneciğim. Ana geçin kızım içeriye. Çocuklarınızı çıkartın. Dur dur geliyorum. Geliyorum, çocuklarınızı verin anne. Ne oldu annem?
Kafamı vurdum.
Ne oldu?
Anne kaydıraktan kayarken kaydıraktan takla attı.
Heh, şunu kaldırayım ben.
Hasan da salıncakta düştü.
Geç oturun annem şuraya.
Aa, ben de kolumu taşa vurdum.
Aa, sana ne oldu Nisa?
Kaydıraktan düştüm de tattım.
Tamam ağlama annem, ağlama. Tamam ağlamayın, doktor çağıralım hemen. Hasan ara oradan doktor gelsin. Heh.
Alo. Doktor mu? Hemen gelir misiniz? Tamam.
Evet, Elif Nisa'nın evine de.
Elif Nisa'nın evine.
Evet, Nisa düşmüş parktan de.
Nisa düşmüş parktan. Kapı çok acıyor. <laughs> Tamam.
Tamam. Geliyor mu?
Geliyor.
Tamam ağlamayın, doktor geliyor. Tamam. Ay çok kötü olmuş. Oh, kafasına bak ya. Ay. Ağlamayın, tamam gelecek doktor, geçecek. Ay. Aman Nisa ağlama Nisa, geçecek geçecek annem. Oy kuzum benim. Oy ablacığım. Allah Allah. Herhalde doktor geldi, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, ben hemen doktor alıp geliyorum. Hemen alıp geliyorum, bekleyin. Bekleyin. Heh, buyurun buyurun doktor bey.
Merhaba.
Buyurun buyurun. Buyurun, evet öyle gideceğiz, dümdüz gideceğiz.
Niye ağlıyor bunlar? Niye ağlıyor bunlar?
Düştüler doktor bey, düştüler. Evet doktor bey. Çok düşmüş, parktan düşmüş benim çocuklarım.
Bunun eli şişmiş ama.
Evet bakalım.
Bak eli şişmiş. Elini böyle tut.
Abo.
He? Sana ne oldu?
Kafamı vurdum.
Kafasına ne oldu?
Kaydıraktan Böyle ben yaptım.
Niye atıyorsun? Yaramazlık yapma ama bak bacağın kanamış. Bacağın yara olmuş. Şimdi bacağına pansuman yapacağız. Tamam mı? Bacağına pansuman yapıp
Ha çocuklarım ya.
önce sen buraya yat.
Yaramazlık yaptınız değil mi? Dinlemediniz değil mi benim sözümü, değil mi?
E, yat oraya. Bacağına tedavi uygulayalım. Ondan sonra sıra Nehir'e gelecek. Sonra Hasan'a gelecek. Siz niye hepiniz bir anda aynı anda düştünüz? Beni yordunuz burada. Bir sürü işlerim vardı benim. He? Önce bunu uygulayalım. Evet. Şimdi diğerini uygulayacağız. Ama böyle olmaz.
Kayıt.
Bunu da yapalım böyle. Ağlama ama bak şeker vereceğim sana, tamam mı? Bunu saralım. Az sonra geçmezse daha sonra tekrar tedavi uygulayalım. Hastaneye gideceksin, tamam mı? Acıyor mu? Çok mu acıyor? Tamam, önce bunu soğuk uygulayalım.
Ne oldu anneciğim sana? Nisa. Ne oldu? Çok mu acıyor?
Kafam çok acıyor.
Sana şeker vereyim mi? Al sana şeker vereyim de.
Evet, uslu durduğu için şeker verdi doktor amcası.
Al bakalım. Ha, şimdi sıra Nehir'e geldi.
Kayıt.
Ama senin elin çok şişmiş.
Hey, anneciğim acaba kırıldı mı? Doktor amcası kırıldı mı yoksa kızımın kolu?
Yok, kırık olsa bu şekilde durdurmazlar. Kırık olsa durmaz zaten.
Yapma yapma.
Tamam, soğuk tedavi yapalım. Az sonra geçecek. Az sonra geçecek. Tamam, geçecek, geçecek. He, böyle yapalım.
Ay kuzum benim.
He. Evet. He.
Tamam anneciğim, geçti geçti kızım.
Bak geçti, gördün mü? He.
Ya siz hep yaramazlık yaptınız ya.
Birazdan Nisa'nın yarasını açacağız. Nisa'nın yarası da. Dur şimdi sana şeker vereyim, susarsın. Al bakayım, bak sustu. Al bakayım, bak sustu. Şimdi sıra Hasan'a geldi. Birazdan yaralarınızı açacağız, geçmiş olacak. Şimdi sıra Hasan'a geldi. He, Hasan da şöyle yapalım. Sen tut bunu elinle. He, düşmesin. Bunlar sana şaka mı yapıyor annesi? Ben bunları pek yaralı zannetmiyorum ama.
Şaka mı yaptınız yoksa bana Nisa?
Bunlar pek yaralı zannetmiyorum.
Hı?
Bunlar yaralı durmuyor.
Şaka mı yaptınız acaba? Yapma Mehmet.
He. Çek elini şimdi. Bu peçeteyi de koyalım. He. Bunun kafasına şey olsun. Tosunu.
Acaba şaka mı yaptı bunlar bana acaba?
Nisa'nın bacağı geçti mi ki? Nisa'nın bacağı.
Nisa geçti mi anneciğim ayağa?
Bakalım geçti mi?
Şaka canım
Bunlara park yasak annesi, tamam mı, bir hafta boyunca? Bir hafta bunlar yatacak, dinlenecek.
Aa, parka gidemeyeceksiniz öyle mi?
Bunlar parka gidemeyecek.
Size bir şey diyelim mi?
Bunlar parka gidemeyecek.
Nisa.
Şaka!
Bu ne lan, bu beni kandırmış.
Aa.
Ben işimi bırakıp sizin için geldim buraya. Verin şekerlerimi o zaman. Şekerlerimi verin. Ben şekerlerimi götüreceğim. Şekerlerimi götüreceğim ben.
Aa, doktor amcası.
Şekerleri hasta insanlara götüreceğim.
Doktor amcası, doktor.
Şekerlerimi götüreceğim. Şeker yok size. Size şeker yok.
Aa, doktor amcası götürme kızlarımın şekerlerini. Gel buraya doktor amcası. Gel buraya doktor amcası, götürme kızlarımın şekerlerini.
Anne aç.
Gitti doktor amca.
Şeker.
Çocuklar ağlamayın. Ben doktor amcanızdan şekerleri aldım. Aldım. Evet, daha pop kekimiz de var. Hasan, pop kekimiz de var.
Ben şeker yapmadım. Şekerimi al.
Evet.
Niye? Niye ben?
Ağlamak yok.
Niye?
Ağlamak yok ama. Yaramazlık yok. Evet, arkadaşlarınıza demek istediğiniz bir şey var mı Nisa?
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Evet, sizi
Çok seviyoruz.